Abi şimdi şöyle bak, benim plakam burada, yediğim ceza burada. Yani ben bir şey saklamıyorum. Ya ama anlamadığım şey şu. Ya ben bir emekçiyim şimdi. Bak burada bir, iki fazlasını da almıyorum. Burada da bir. Bunu da sırtıma bağlıyorum. Tamam mı? Sırf demirim kırıldı diye, yakın tarihte demirim kırıldı. Sırf bu yüzden bunu sırtıma bağlıyorum. Ve ben bunu sırtıma bağladığım için bizim devletimizin güzel polisi bana madde kırk yedi bir D'den ceza yazıyor. Yazan şey de trafik güvenliği ve düzeni ile ilgili olan ve yönetmelikte gösterilen diğer kurallara uymamaktan ceza yiyorum. Ya şimdi benim anlamadığım olay şu. Abi ben bu damacana yerine e, sırtıma herhangi bir yirmi kilogram ağırlığında damacana bağlasaydım, bu kadın ya da bu devletimizin güzel polisi bana bu kırk yedi bir D maddesinden tekrardan ceza yazacak mıydı? Ya neymiş efendim, bu burada taşınmazmış. Abi yanlış anlamayın da bak ben on altı yaşındayım, on yedi yaşıma yeni girdim. Yani yüz elli bin lira borç ödüyorum. Keyfimden de burada milletin hamallığını yapıp su taşımıyorum. Ama kadın bana gelip cezayı yazabiliyor. Ya şuradaki iki suyun, şuradaki bir suyun kimseye zararı dokunmaz. Ben bir senedir ehliyeti aldığım günden beridir bu işi yapıyorum. Daha Allah şahidim olsun bir kez su düşürmemişim şöyle bir damacanayı. Bak bir kez düşürmemişim. Kadın bana açık açık yazıyor. Benim ceza puanımı dolduruyor. Bak elli puan ceza puanım olmuş. Nerede? Bak elli puan ceza puanım var. Ya parasında da değilim ha. İsterse on bin lira yazsın ama şu ceza puanının yazıldığı durum var ya, o kadar saçma ki. Şimdi ben stajyer ehliyetle bu cezayı nasıl ödeyeceğim? Anlamadığım olay şu ya, şuna, şundan ceza mı yazılır? Hadi yazdım, bununla alakalı herhangi bir ceza yazar insan. Yani benim bir eksiğim yok. Yani ehliyetim eksik değil, sigortam eksik değil, muayenem eksik değil, herhangi bir eksiğim yok. Her şeyim tam. Yani motorumda da eksik yok. Aynalar olsun, plakam olsun. Özellikle plakamı da her hafta temizlerim, yağmur yağsa bile. Ya ama kadın ne hikmetse ceza yazacak bir şey buluyor ve gelip benim motoruma şunu şuraya koyduğum için ceza yazıyor.